Fazla yer kaplamasalar da küçük köpeklerin dev kişilikleri olabilir ve sıkışan yaşam alanları için uygun boyuttadırlar. Küçük köpeklerin mutlaka çok fazla enerji tüketmesi gerekmez. Bu nedenle apartman yaşamı için oldukça uygundurlar. Ancak alanınız sınırlı diye bu köpeklerin tatlılıklarına hayran duymayacak değilsiniz. Aksine Shih Tzu, Dachshund ve hatta Fransız Bulldog gibi bazı ırklar en sevimli köpek türlerinden bazılarıdır. Ağır bir tatlılık dozu almak için küçük bir arkadaş arıyorsanız o zaman bizi izlemeye devam edin. Çünkü bugün en sevimli küçük köpek ırklarında ilk 10'umuzu açıklıyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Pomeranian. Bu huyu tanıyor musunuz? Dünyanın en şirin köpeği değil mi? O bir Pomeranian. Yumuşak kürkünün altında büyük bir zeka yatıyor. Bu enerjik köpek ırkı küçük boyutuna çok büyük bir kişilik sığdırmış. Pomeranianlar muhtemelen kendilerinin sevimli olduğunu düşünmeyen sosyal ve arkadaş canlısı köpeklerdir. Bu süper kabarık tüyleri ve her zaman size gülümsüyor gibi görünen bir yüzü sebebiyle çok sevimli olduklarını düşünmeniz çok normal. Pomeranianlar 12 santim boyunda ve sadece 2 kilo ağırlığında olabilir. Ancak boyut olarak eksik olduklarını kişilikleri ve son derece kabarık kürkleriyle tamamlarlar. Kürkleri belirleyici özelliklerinden biridir. Pomeranianlar 18 renkle tüy rengi çeşitliliğinde diğer köpek türlerini arkada bırakır. Şirinliğin 18 tonu. Fransız Bulldog. Genellikle yarasa kulakları ve kırışık bir burnu olan kısa ve kompakt bir köpek olarak tanımlanan Fransız Bulldog'u kulağa çok sevimli gelmeyebilir. Ama bu köpeklerden birini gördükten sonra hemen aşık olursunuz. Şunun küçük yüzüne bakın bir. Küçük ama kaslı bu köpekler sadece 30 santim uzunluğunda ve yaklaşık 9 ila 15 kilo ağırlığındadır. Bir Fransız Bulldog'u garajınızda veya arka bahçenizde yaşayamaz. Sadece ailenizin bir üyesi olarak içeride yaşayabilir. Kendi vücut sıcaklıklarını düzenlemekte zorlandıkları için iklim kontrollü bir ortamda yaşamak zorundadırlar. Pek fazla egzersize bile ihtiyaçları yok. Bir apartman köpeği arıyorsanız Fransız Bulldog'u mükemmel bir seçimdir. Fransız Bulldogları çok eğlenceli, sevecen ve akıllıdır. Herkesi kısa bir süre içinde kendilerine hayran bırakabilirler. Dachshund. Dört ayak üzerinde bu küçük sosisi sevimli bulmayacak birini bulmak çok zor. Dachshundlar samimi bir kişiliğe sahip enerjik bir cinstir. Bu sebeple birçok ev için ideal bir evcil hayvandır. Uzun ve alçak bedenleriyle tanınan dünyadaki en popüler ırklardan biridir. Dachshundlar pürüzsüz, telli ve uzun olmak üzere 3 farklı tüy çeşidine sahiptir. Yani herkesin zevklerine uygun bir türleri bulunuyor. Bu cins standart bir boydadır ve genellikle 8 ila 16 kilo ağırlığındadır.
Bazıları 7 kilo veya altında bir ağırlıkla minyatür olabilir. Herkesin bildiği uzun sırtları, küçük bacakları ve büyük kişilikleriyle bu cinsin köpek krallığı içinde süperstarlığa ulaşması şaşırtıcı değildir. Toy Poodle. Bu kıvırcık küçük tüy topu poodle, kaniş olarak bilinir. 3 farklı boyutu vardır. Bunlar minyatür, standart ve oyuncak toy boyutlarıdır. Toy Poodle sadece 2 ila 5 kilo ağırlığındadır ve ilk olarak bir su köpeği olarak yetiştirilmiştir. Yani farklı su sporlarında ve iz sürmede çok başarılılar. Bu cinsin çeşitli renkleri vardır. Ancak onlar hakkında en dikkat çekici olan genellikle mükemmel bir şekilde kesilmiş kıvırcık tüyleridir. Bir Toy Poodle'ın tüylerinin güzel ve sağlıklı kalması için çok fazla bakıma ihtiyacı vardır. Çoğu Toy Poodle sahibi köpeklerini 3 ila 6 haftada bir profesyonel bir bakıcıya götürür. Tasarruf etmek için bazıları bunu kendi başlarına yapmayı öğrenir. Ancak bu zaman ve çaba gerektirir. Bu sevimli köpekler buna değer gerçi. İtalyan tazısı. Birçoğumuz kabarık küçük köpeklere çekilirken bazılarımız içinse şık ve zarif İtalyan tazısı daha sevimli olabilir. Bu İtalyan ırkı çok daha büyük tazıların küçültülmüş bir versiyonudur. Sadece bir foot yüksekliğindedirler. Bu ince köpekler sahiplerine zarafet, tatlılık ve büyük bir şefkat sunar. Kabarık tüylerdeki eksikliklerini inanılmaz bir görme becerisi ve hız ile telafi ederler. Hassas görünümlerine rağmen İtalyan tazıları hızlı ve dayanıklı av köpekleridir. Avlarını göz açıp kapayıncaya kadar yakalayabilirler. Buna rağmen bu küçük uyanık köpekler ailelerine son derece sadıktır ve kucaklaşmak isteyeceğiniz en eğlenceli ve sevgi dolu arkadaştır. Brüksel Grifonu. Seksi ve erkeksi olarak tanımlanan sakallar düşünülünce akla sevimli kelimesi pek gelmez. Ancak neredeyse insan görünüşüyle Brüksel Grifonu tek başına bu mantığa meydan okuyor. Büyük duygu dolu gözleri ve sakallı yüzleri nedeniyle birçoğunun insanlara çok benzediğini kabul ettiği hassas ve özverili köpeklerdir. Bu cins köpekler 2,5 ila 8 kilo ağırlığında olur ancak büyük bir kişilikleri vardır. İnsansı büyük gözlerine bir bakış onlara vurulmanıza yeter. Grifonlar yalnızlığa hiç gelemez ve yıllarca sevgi ve kahkaha sağladıkları insanlarına yakın dururlar. Eğer yaşam boyu yanınızda olacak olgun bir arkadaş arıyorsanız bu sakallı arkadaş size uygun olabilir. Pekines.
Bu küçük aslan antik Çin'in yönetici sınıfları için yaratılan birkaç kraliyet ırkından biridir ve sevimli bir arkadaştır. Günümüzde ise bu köpekler sonsuz bir sadakati olan sofistike köpeklerdir. Bu kompakt yoldaşlar muhteşem bir haysiyet, zeka ve öz önem taşır. Bu da onları kendilerine özgü sevecen bir aile üyesi yapar. Pekinezler 7 kilo ağırlığında olabilir ancak ağırlıkta eksik oldukları şeyi neredeyse bir aslankine benzeyen görkemli bir yele ile telafi ederler. Işıltılı gözleri ve uzundan ziyade geniş, kısa şaşkın kafaları yüzlerinde sürekli büyüleyici bir ifade yaratır. Bu köpekler yürüyüşlerden hoşlanırlar ancak bir bahçeye ihtiyaç duymazlar. Bu da onları apartman hayatı için mükemmel bir seçim yapar ve bir insanın sahip olabileceği en tatlı küçük ısıtıcılardan biridir. Ruski Toy Terrier. Bu cinsi daha önce duymadıysanız şaşırmadık. Bu rüya gibi küçük köpek 1990'lara kadar menşe ülkesi Rusya dışında neredeyse hiç bilinmiyordu. Ruski Toy Terrier'ler dünyadaki en küçük köpeklerden biridir. Yaklaşık 2 ila 6 pound ağırlığındadır ve küçük boyutlarından tamamen habersizdirler. Sürülerine çok bağlı oldukları için sahiplerine otomatik olarak tepki vererek büyük bir sadakatle koruyacaklardır. Fazla cesur oldukları ve boylarının küçüklüğünün farkında olmadıkları için sizin onu korumanız daha olasıdır. Bu nadir cins Chihuahua'ya boy, kilo ve tüy rengi açısından benzer ama o büyük kabarık kulaklar gerçekten başka bir şey. Bu küçük kucak ısıtıcısı yatmayı ve insan arkadaşına yakın olmayı sever. Kendi dört bacağı üzerinde yürümek yerine kucakta taşınmaktan da gocunmazlar. Havanese. Küba'nın bu ulusal köpeği aynı zamanda ülkenin tek yerli cinsidir ve haklı olarak dünyaca ünlü prolarına benzer şekilde adlandırılmıştır. Havanese büyük parlak kahverengi gözleri ve neşeli adımlarıyla sevimli küçük köpeklerdir. Aristokrasinin şımartılmış bir kucak köpeği olarak başlayan hayatları şimdi bir aile arkadaşı ve mükemmel bir bekçi haline gelmeleriyle devam ediyor. Ancak bugünün listesine girmelerinin asıl nedeni genel zekaları, ipeksi tüyleri ve kemerli kuyruklarıdır. Havanese sadece 3 ila 8 kilo ağırlığındadır ve muhtemelen 27 santimden daha uzun olmayacaktır. Küçük bir cins olmalarına rağmen enerjik kalırlar ve kucağınızı ısıtmaya devam edebilmek için düzenli olarak egzersiz yapmaya ihtiyaç duyarlar. Papillon.
Papillon en şirin küçük köpek ırkı ve listemizin birinci sırasında yer almasının önemli bir sebebi var. Bu cins zarafet ve canlılıklarını mükemmel bir tatlılık ile yumuşatır. Papillonlar kanat şeklindeki kulakları nedeniyle süslü adını almıştır. Papillon Fransızca'da kelebek anlamına gelir. Eğer bu kabarık kelebek kulaklar sizi ikna etmediyse Papillon'un mutlu ve ürkek kişiliği mutlaka edecektir. Çoğu sahip onları neşeli, uyanık ve arkadaş canlısı olarak tanımlar. Her ne kadar sadece 3 ila 6 kilo ağırlığında ve 20 ila 27 santimden daha uzun olmasalar da papillonlar göründüğünden çok daha sağlamdır. Bu atletik küçük büyücüler köpek sporlarını, yeni numaralar öğrenmeyi sever. Daha da önemlisi size hayatınız boyunca güvenli bir dost olacaktır.